En fazla hatalardan birisi, bunu benim annem de yapmıştır. Rahmetli babam öyle şey yapmaz, kıyaslama yapmaz ama annem de yapardı. Bütün aileler yapar. İyilerle kıyaslamak. Bak falancının çocuğu ne kadar terbiyeli, ağırbaşlı, sen niye yerinde durmuyorsun? O, o çocuk, o Ali, Ahmet, Mehmet farklı yaratılmış, farklı büyümüş, farklı yetişmiş. Onun biyolojik şeyi benden farklı. Beni onunla kıyasladığınız anda, ki genelde kıyaslama kötü yanımızı ortaya çıkarmak için yapılır. Çocuk da ne yapıyor? Yine olumsuz duygulara yol açabiliyor. Çocuğun kendisini başarısız, istenmeyen kişi olarak hissetmesine neden olabiliyor. Özellikle başarı konusunda yaptığımız kıyaslamalar çocuğu başarılı olma yerine başarısızlığa itebiliyor. Çünkü başkasına ulaşamayacağını anlayan çocuk yarışı ne yapabiliyor? Bir yerinde kesebiliyor. Yine sürekli iyilerle kıyasladığınızda çocuk artık benim kötü yanım kabullenilmiştir diye düşünüyor ve rahatlıkla kötü yanını ne yapabiliyor? Sergileyebiliyor. O nedenle asla çocuğu bir başkasıyla kıyaslayıp, yargılayıp onun olumsuzluğunu ne yapmamalıyız? Yüzüne vurmamalıyız. En fazla yine yaptığımız hatalardan birisi bu. Özellikle O K S oldu şimdi adı. O K S sınavıydı. Geçmişte L G S'ydi. İşte Ö S S, Ü S S. Asla çocuğu başkalarıyla kıyaslayıp yargılamamalıyız. Yaptığımız bir başka hata da bu. Tutarsız davranma. Çok önemli bir şey. Yine birinci oturumda söylediğim şeylere değinmek istiyorum. Tutarsız davranma, söyleneni yapmamadır. En basiti bu. Çocuğunuzla ilgili olarak yaptığınız plana uymama. Yaptığınız şeyin birbirine uygun olmaması demek. Bir gün yaramazlık gösteren, küfreden çocuğu oh benim oğlum diye sarılıp öpüp ertesi gün aynı davranışı gösteren çocuğu azarlamak, tokat atmak demek. Yine çocuktan yapmasını istemediğimiz davranışı biz büyüğüz yapabiliriz diye çocuğun yanında yapmak. Bu tür davranışlar çocukta da neye yol açabiliyor? Tutarsızlığa yol açabiliyor. Çocuğun sosyal yaşantısında, e, okul yaşantısında, gelecekte iş yaşantısında aynen ailesi gibi davranmasına ve çatışmaya düşmesine yol açabiliyor. Onun için her zaman tutarlı olmalıyız. İyi neden iyidir? Çocuğa onun gerekçesini açıklamalıyız ve iyiyi her zaman Ödüllendirmeliyiz. Kötü ne zaman, hangi koşullarda kötüdür? İstenmeyen ne zaman, hangi koşullarda istenmezdir? Bunu gerekçeleriyle fırsat bulup çocuğumuzla paylaşıp her zaman aynı davranışa karşı aynı tepkiyi göstermemiz gerekiyor. Yine yaptığımız hatalardan birisi de bu, tutarlı davranamamak. Psikolojik durumumuza göre, oradaki ortama göre değişik davranışlar sergileyerek çocuğun kafasını karıştırma e, ve sonuçta çocuğun da e, sosyal yaşantısında ne yapıyor? Tutarsız davranmasına yol açabiliyor. Hatalı iletişim kurma. Hatalı iletişim kurmada yaptığımız şeylerden en büyüğü, sürekli vurgulanan şey, çocuğu yargılayıcı, suçlayıcı, çocuğa sürekli tavsiyelerde, öneride bulunucu iletişim tarzını sergilemek. Halbuki çocuklar bu tarzdan çok fazla hoşlanmazlar. Sürekli yargılama çocuğun öğrenmesi açısından çok olumlu katkılar sağlamaz. Ancak çocuğun kendi öz saygısını yitirmesine neden olabilir. Sürekli suçlama benzeri şeyleri yapabilir. Yine en fazla ki bu dille ilgili olarak e, belki de tüm ailelerin, tüm insanların alması gereken e, yardımlardan birisi etkili iletişim teknikleridir. Sürekli sen diliyle konuşma. Sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, sen şöylesin, sen aptalsın, senin kafan basmaz, sen işte şöyle davrandın. Bu çocuğa bir şey vermiyor. Sadece çocukta suçluluk duygusu yaratıyor. Çocuğun da, çocuğun davranışlarının değişebilmesi için çocuğun yapmış olduğu hatanın ya da yanlışın karşıdaki insan üzerinde yarattığı etkiyi anlaması gerekiyor. Çocuklar çoğu kez farkında olmadan bir şey yaparlar. Azarı yerler, otururlar. Ama sonradan maalesef o azardan sonra aynı şeyi yaparlar. İki gün sonra, üç gün sonra. Çünkü yaptığının karşıdaki insan üzerinde ne etkiye sahip olduğunu bilmez. Sen kötüsün, sen yaramazsın, yaramazım demek ki oldu, bir şey olmaz. Bir yarın bir daha farkında. Ama yaptığı hata, yaptığı yanlış, karşıdaki üzerinde ne etki yarattı ve neden tepki gösterdi onu öğrenebilirse, yani şu davranışım beni üzdüğü için şu nedenle şunu yaptım diyebilirseniz, ha ya şunu yapmışım adam üzülmüş işte farkında değilim. Aslında bana göre üzülmesine de gerek yok. Çocuklar çoğu kez bir şey yaparlar, bağırırsınız, ses çıkarmaz, korkar ama kendi kendine düşünür. Ya ne anlatıyor, ne kadar aptalca, ne yaptım ki ben? Çoğu kez der ne yaptım şimdi? Yaptığının etkisini bilmez. Bu nedenle iletişim kurarken daha çok sen yerine ben diliyle, Çocuğu eğitecek bir dille iletişimde bulunabilirsek ne yapabiliriz? Daha e, iyi evlatlar, daha iletişimi düzgün çocuklar yetiştirebiliriz. Yine eşit iletişim stilini benimsemekte yarar. Çocuktur, her şeyi söyleme hakkım vardır, istediğim şekilde tepkide bulunurum gibi diye düşündüğünüzde çocuk aynı şeyi arkadaşlarına uygulayacaktır. Ondan hiç endişe etmeyin. Zaten çevrenizde de rahatlıkla görebilirsiniz. Aile içerisinde kullanılan iletişim modellerini o ailenin çocuklarında çok rahatlıkla görebilirsiniz. O nedenle eğer biz iyi çocuk yetiştirmek istiyorsak iletişimi de etkili kullanabilecek şekilde ona ne yapmalıyız? Destek olmalıyız. Aşırı ilgi gösterme. Aman çocuğuma bir şey olmasın. Yavrum çıkarken şunu giydim mi? Terledim mi şunu aldım. Yemeği yedim mi falan yaptım mı filanı güzel. Anne baba olarak aman çocuğa bir şey olmasın diye sürekli uğraşıyoruz. Fakat bu çocukta da bir şeye yol açıyor. Bir bağımlılığa yol açıyor. Başkası olmadan kendi ayakları üzerinde durması çocuğun güçleşiyor. Gelecek yaşamda, ergenlik çağında, iş yaşamında sürekli başkalarına bağımlı hale gelebiliyor çocuk. O nedenle bu ilginin dozunu ayarlamalıyız. Ne aşırı ilgi göstermeliyiz ne de çocuğa ilgisiz davranmalıyız. Ee, ilgisiz bir şekilde durmalıyız. İkisi arasında bir dengeyi korumak gerekir. Çocuğa belirli özgürlüğü vermeliyiz. Belirli riskleri almasına müsaade etmeliyiz. Yaşamına mal olmayacak riskleri almasına müsaade edebilirsek çocuk ne yapabilir? Daha özgürce, daha bağımsız bir kişiliğe sahip olarak yetişebilir. Ama çocuğa hiç ilgi göstermesek de adam yerine konulmadığını hisseden çocuk ne yapacaktır? Başkalarından ilgi görmek için istenmeyen bir sürü şey yapacaktır. Bugün şeylere baktığımızda okullarda bazı çocukların istenmeyen davranışlarını analiz ettiğimizde görüyoruz ki onların arkasında çocuğa olan ilgisizlik yatıyor. Çocuk sevgiyle büyür, ilgiyle büyür. Eğer biz çocuğa evde, özellikle ilköğretim çağındaki çocuğa gereken ilgiyi, sevgiyi gösteremezsek çocuk mutlaka kendisine ilgi yaratacak bir şey bulacaktır. Onun yolunu çok rahatlıkla araştırıp bulabiliyor çocuk. Ne yapıyor? Çoğu kez ilgiyi çekmek için evde istenmeyen davranışları yapıyor. Onu yaptığında hemen üstüne yürüyoruz. Bağırıyoruz, çağırıyoruz, aşağılıyoruz, iletişime geçiyoruz. Çocukla iletişime geçmek için illa çocuğun bizi üzmesi mi gerekiyor? İlla istenmeyen bir şey yapması mı gerekiyor?
Tam aksine çocukla eğer biz onun ilgisini doyuracak şekilde iletişimde bulunabilirsek, onun ihtiyaç duyduğu sevgiyi ona verebilirsek, çocuk ilgi çekmek için anormal davranışlarda bulunmayacaktır.